Ya sen kim olduğunu sanıyorsun ya? Sen hala ne cüretle benim hayatıma karışabiliyorsun?
Tolga, sakin ol oğlum. Otur biraz konuşalım. Her şeyi senin iyiliğin için yaptım.
Ya ne iyiliği ya? Ne iyiliği? Bak ben yemiyorum masalı, anla artık.
Tolga. Tolga bir sakin ol. Lütfen babanı bir kere dinler misin?
Ya kimin babası ya? Böyle baba mı olur ya?
Bana oğlumu getirdiğin için teşekkür ederim Asya. Bizi biraz yalnız bırak.
Ya ne yalnızı ya? Neyin yalnızı? Ne teşekkürü? Beni sana kimse getirmedi. Ben senin oğlun değilim. Ya yıllardır önümü kesmeye çalışıyorsun. Şimdi Asya'yı mı buldun? Ha? Neyle tehdit ettin lan kızı?
Ben kimseyi tehdit etmedim. Asya bana geldi. Bir ricada bulundu. Ben de onun karşılığını istedim.
Ben miyim karşılığı? Bu mu benim değerim?
Tolga yeter. Hiçbir şey benim umurumda değil. Ben hepsini senin iyiliğin için yaptım. Sen mutlu ol diye.
Bak, bu adamın olduğu yerde mutluluk olmaz.
Yeter! Sen beni sarıyorsun!
Lan bana bak lan! Bana bak! Benim ailemden, sevgilimden uzak duracaksın.
Tolga yapma Tolga! Baban her şeyi senin iyiliğin için yaptı. Tolga Tuna olmayı babana borçlusun. Kudret Bey. Kudret Bey. Kudret Bey. Kudret Bey iyi misiniz? Yardım edin. Kudret Bey. Kudret Bey. Yardım edebilir misiniz? Bir ambulans çağırabilir mi hemen lütfen? Kudret Bey. Kudret Bey. Kudret Bey. Kudret Bey. Heh. Ambulans nerede kaldı?
Gel gel şimdi yukarı çıkıyor.
Kullandığı bir ilaç falan var mı?
Bilmiyorum, yok galiba.
Nasıl bilmiyorsunuz ya? Kudret Bey. Kudret Bey. Of. Aa.
Buyurun buyurun. Ya şey birdenbire düştü bayıldı, biz anlamadık yani. Bakabilir, müdahale eder misiniz hemen?
Herhangi bir rahatsızlığı var mı?
Yok galiba, bilmiyorum.
İyi mi durumu acaba?
Şu an bakıyoruz. Bir saniye. Tansiyon aletini verir misin?
Tolga. Çok pardon. Tolga. Müdahale ediyorlar. Nereye gidiyorsun ya? Onu böyle bırakıp gidecek misin?
Bana bırakmamam için bir tane sebep söyleyebilir misin?
Bak hepsi benim hatam, benim yüzümden. Ben panikledim. Korktum, sen zarar vereceksin sandım.
Ben niye böyle bir şey yapayım Asya? Beni hiç mi tanımıyorsun?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Bilmiyorum, gözün dönmüştü. Dinlemedin ki ya, bir kere dinleseydin keşke. Belki doğru bildiğin her şey yalandır.
Yalandır. Yalandır öyle mi? Ne anlatacak bana ya? Neyini dinleyeceğim o adamın? Eskiden yaptığı şeylerin üstünü örtmek için söyleyeceği yeni yalanları mı dinleyeceğim?
Tolga bak, sen babana kızıyorsun ama o yıllardır sana yardım ediyormuş. Hatta oynadığın bazı dizileri o ayarlamış. Annen de biliyor bunu.
Ne diyorsun sen ya? Hı? Tolga Tuna olmam ben ona mı borçluyum yani? Yıllardır çalışıp, çabalayıp kazandığım hayatı bu adamın mı borçluyum? İnanmıyorum ben buna. İnanmak istemiyorum.
Bak Tolga. Tamam ben ne hissettiğini anlayamam. Belki
Ben sana anlatayım. Ben sonsuz, kocaman bir boşluk hissediyorum. Tolga Tuna başkasının gerçeği öyle mi? Yok. Bu kadarı çok fazlası. Ben bunu kabul etmeyeceğim.
Tolga. Tolga bir dur. Tolga bak sen babana kızıyorsun ama o yıllardır sana yardım ediyormuş. Hatta oynadığın bazı dizileri o ayarlamış. Annen de biliyor bunu. Bak Tolga. Tamam ben ne hissettiğini anlayamam. Belki
Ben sana anlatayım. Ben sonsuz, kocaman bir boşluk hissediyorum. Tolga Tuna başkasının gerçeği öyle mi?